Sosyal içerik platformu değil mi?
Evet. İşte ben oranın başyazarı ve genel yayın yönetmeniyim. Adım Bora Doğru Söz. Şu sıralar evlilik hakkında bir yazı dizisi hazırlıyorum. Erkeklerin evliliğe bakış açılarını biliyoruz az çok. Ama kadınlarınkini öğrenmek için de böyle kimliğimi gizleyerek röportajlar yapıyorum.
Yani kuzen bu adını temize çıkarır ama...
Ama reklamların geri dönmesi zaman alır ve bizim zamanımız yok. Biliyorum.
Aynen. Bu videonun şu kızla ilgisi yok değil mi? yirmi yedi ile. Yani çünkü kızın şirkete gelişiyle bu videonun senin eline ulaşması eş zamanlı.
Yok Ali. Zaten konumuzun bununla bir alakası da yok.
Ha.
Ali, bu tuzağı bana kim kurmuş olabilir?
Ben ne bileyim kuzen.
Videonun ilk servis edildiği siteyi bulmanı istiyorum. Gizlice yürüt araştırmanı. Yayılmasın.
Nasıl istersen kuzen.
Departman müdürlerine de haber verelim. Okuma sayımızı arttırmak için bir toplantı yapalım hemen.
Tamam, ben insanları topluyorum o zaman.
Sağ ol kuzen. Gel Metin.
Yine yalakalığa mı geldin Metin?
Ali.
Bora Bey, L S Medya ile görüşmeler devam ediyordu biliyorsunuz.
Yıllık reklamları kapatmak için evet bir gelişmem var.
Pazarlığa tekrar başladık ama sahibi Serdar Tarsan Bey bu akşam yemekte sizinle görüşmek istiyor.
Türkçesi gerçekten de o videodaki adam olup olmadığımı anlamak istiyor.
Eşi Sude Hanım, o da katılacakmış yemeğe. Akşam sekizde Elegant Restoran'da. Siz yalnız mı katılacaksınız efendim?
Günaydın ortak. Selam Metin.
Merhaba Tuğçe Hanım.
Metin, ben sana haber vereceğim.
Bugün büyük gün ha?
Aynen. Çok büyük bir gün.
Bora, ne demek videonun tamamı ortaya çıktı diye hisse satışı iptal oldu?
Bu tepkini anlamakta bayağı güçlük çekiyorum Tuğçe. Yani seni tanımasam hisselerimi almakta bir çıkarın olduğunu düşüneceğim.
Yani ne alakası var Boracığım? Ben sadece seni düşünüyorum. Biliyorsun bunu.
Ben de sadece işi düşünüyorum ve senden de aynısını bekliyorum Tuğçe. Tıklanma sayımızı arttırmamız ve kaçan reklamları geri almamız lazım. Bundan başka hiçbir şey olmamalı aklımızda. Anlaştık mı?
Anlaştık tabii ki, evet.
Güzel. L S Medya'nın genel müdürü Serdar Bey'le yemek yiyeceğiz bu akşam. Eşi Sude Hanım da geliyormuş. Beraber gitmemiz doğru olur.
Tamam, tabii sen nasıl istersen. Ya Bora, ben bugün biraz şaşırdım açıkçası hisse devri konusunda. Ama aynı zamanda ne kadar mutlu olduğumu da bilmeni isterim. Ya bu şirket senin çocuğun gibi. Ve bunu en iyi ben bilirim. Ve ben hep senin yanında olacağım. Her şey yoluna girecek, inanıyorum.
Teşekkür ederim. Videonun devamını yayınladık değil mi?
Evet Bora Bey.
Güzel.
Bora Beyciğim çok merak ediyorum. Videonun devamını nasıl buldunuz?
Sence şu an konumuz bu mu Evren?
Okunma sayısı?
Ee, an itibariyle sağlıklı yaşam bölümündeki diyet kabak mücver tarifinden az.
Influencerlarla görüşmeler nasıl gidiyor?
Hepsine yayınlamaları için videonun geri kalanını ilettik Bora Bey.
Sonuç?
Ee, şu an henüz bir geri dönüş olmadı.
Bora Beyciğim, ben de böyle bir yazı hazırladım. Tarbur. Burç yorumlarıyla tarotu buluşturan bir yazı. İş mi arıyorsunuz? Tarbur'a bakın. Sevgiliniz sizi mi aldattı? Hepsi Tarbur'da.
Tarbur'a bakın ha.
Tarbur.
Baş editör olarak bu fikirlerin önce sana gelmesi gerekiyordu Tuğçe. Sen bunlara onay verdin mi?
Daha onaylamamıştım ama.
İsterseniz ben ilgileneyim. Daha kreatif şeyler bulabiliriz çünkü diye düşünüyorum.
Sen mi daha kreatif?
Şimdiye kadar çalışmış olmanız lazımdı. Bakın, eğer yarına kadar daha iyi fikirlerle gelmezseniz ofise gelmeye de hiç zahmet etmeyin, tamam mı? Anladınız mı?
Evet Boracığım.
Güzel. Çok güzel. Çıkabilirsiniz, toplantı bitmiştir.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.